Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Pandemi sürecince hayatını kaybetmiş olan vatandaşlarımıza, özellikle sağlık çalışanı ve doktor arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Deontoloji ve Hipokrat yemininde sağlık çalışanlarının en önemli görevi insan sağlığını korumak ve sürdürmektir. Kesinlikle siyasi gelecek ve ekonomik kaygı insan ve toplum sağlığının önüne geçmemelidir sözleriyle konuşmaya başlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, doktorlar ve sağlık çalışanları tükenmiş durumda. Pandemiyle mücadelede en ön cephede savaşan sağlık çalışanlar ve doktorlara hakkınız ödenmez dediniz ve gerçekten ödemediniz ve galiba da ödeyemeyeceksiniz. Sayın Bakanım, savaş sadece ordular arasında olmaz. Covid'le mücadele bir savaştır. Bu savaşın askerleri ise sağlık çalışanları ve hekim arkadaşlarımızdır. Bu savaşın başkomutanı da sizsiniz. Lütfen gerçekten bir başkomutan olarak davranın ve şu doktor arkadaşlarımıza, sağlık çalışanlarımıza sahip çıkın Sayın Bakanım. Öncelikle bu savaşın öneminden dolayı keşke bakanlık bütçenizi daha fazla arttırabilseydiniz. Sınırlı insan ve maddi kaynakla bu savaşta işimiz çok zor. Keşke şehir hastaneleri için beşli çetenin affettiğiniz vergilerini, o paraları hekimlerimize, çalışanlarımıza harcayabilseydiniz. Keşke grip aşıları olması olduğu gibi on milyon dozunda gelseydi. İlave personel ve istihdamı daha erken sağlayabilseydiniz Sayın Bakanım. Bakın birçok bekleyen insanlarımız var. Diyaliz teknisyenleri, A T T mezunları, anestezi teknikerleri. Keşke bu gerekli atama bekleyen personeli alıp hızlıca yoğun bakım ve genel bakım ilave eğitim verip Covid'e yakalanan insanlarımıza daha sağlıklı, daha net, daha güzel bir şekilde bakabileydik Sayın Başkanım. Sayın Bakanım, Covid vakalarını açıklarken sayıları herkesten gizlediniz. Sonunda gördük ki saray salgın ve mücadele etmemiş, sayıları eğip büküp milletimizden gerçekleri saklamış. Ne zaman on bin olduk? Ne zaman yirmi bin olduk? Kaç zamandır otuz binlerde gidiyoruz bilmiyoruz. Gerçekleri söyleyen Türk Tabipler Birliği'ni ve muhalefeti, yani bizleri vatan hainliği de suçladınız. İktidar, Dünya Sağlık Örgütü'nün olgu sayısına göre aşı dağıtımı yapılacağı kriterinin paniğiyle gizlediği vaka sayılarını itiraf etmek zorunda kaldı. Doğru yalanı söyleyenleri hain ilan eden iktidar, ekonomi düşünerek gerçek verileri gizleyerek toplumda rehavetin oluşmasına ve salgının yayılmasına zemin hazırladığı için bu sorumluluğun hesabını vermek zorundalar. Bizim bilmediğimiz gerçek sayılar çok fazla iken yine insanlarımızın sağlığını düşünmeden ekonomiyi ön planda tutaraktan açılmaması gereken okulları açtınız. Çocuklarımızı okulla ilgili esnaf sektörüne gerekli desteği veremeyeceğiniz için çok büyük riske attınız Sayın Bakanım. İnsanlarımız yakınlarıyla vedalaşamadan canlarını toprağa verdiler Sayın Bakanım. Bütün bunların hesabını zamanı geldiğinde bu dünyada da öteki dünyada vereceksiniz.
Ölen insanlarımız, ölen insanlarımız sizlere haklarını helal etmeden gittiler. Ne ölen vatandaşlarımız ne de onların yakınları sizlere haklarını helal etmeyecekler. Bu savaşın askerleri olan sağlık çalışanlarımız ölüme koşuyor. Her sabah ailelere vedalaşıp çıkıyorlar, acaba bugün hastalık bulaşır mı diye. Kendilerinden sonra geride kalanların ne olacağı kaygısıyla ve kaygısıyla ve bir doktor olarak sizler hala Covid on dokuz meslek hastalığı kanununu genel kurula getirmediniz. Ölen sağlık çalışanlarımız da sizlere hakkını helal etmeyecek bakanlık mensuplarımız. Değerli milletvekilleri, maalesef insanlar hastanede yer bulamıyor. Bakın ilim Gaziantep'te şu anda acil gözlemde bile yer bulamayan yoğun bakıma sıra bekleyen mağdur insanlarımız var. Bunlara acil çözüm bulunmalı. Yeterli olmayan yoğun bakımdaki yatak sayıları mutlaka arttırılmalı. Gerekirse ilim Gaziantep'te Sahra Hastanesi açılmalı. Sayın Bakanım, izolasyonu bile yapamadık. Uyarılarımıza rağmen koronavirüs testi pozitif çıkan vatandaşlar bir tane maske tak bir şey olmaz denilerek toplu taşımayla evlerine gönderilmekte. Hiçbir önlem almadan evlerine gönderilen bu hastalar ailelerine, komşularına bu hastalığı bulaştırarak Covid on dokuz virüsünü çok daha hızlı bir şekilde yaymaktadır. Aynı odada dört beş kişinin kaldığı Türkiye gerçekliğinden uzak bir şekilde uygulanan bu yöntem hem pozitif olan kişiyi hem ailesini hem de komşularını büyük bir riske sokmaktadır. Sizler ya bilerek toplumsal bağışıklık olsun diye bu hastaları evlerine hiçbir önlem almadan yolluyorsunuz ya da vatandaşın galiba dört beş odalı, iki banyolu, iki tuvaletli villa tipi evi var zannederek evde izole olabileceğini düşünüyorsunuz. Anlaşılır gibi değil. Oysa pozitif vaka olan insanların tamamını evlerine göndermek mümkün değil. Bu insanların durumları değerlendirerek ev ortamı uygun olmayanların sahra hastanesi, yurt veya hastanelerde izole edilmesi gerekir. Eğer bu izolasyon sürecini doğru yürütmezsek ve bu yedi on günlük bulaş dönemini bulaş döneminde izole etmezsek Türkiye pandemiyle mücadelede başarılı olmaz. Ve nitekim de başarılı değiliz. Değerli arkadaşlar, ne sebeple ve nasıl olduğunu bilmiyoruz ama sadece ve sadece Çin aşısına muhtaç kaldık. Ve ilginçtir ki aşıyı beğenmezsek ya da
Tamamlayın sözlerinizi.
ilginçtir ki aşıyı beğenmezsek veya sonuçları iyi gelmezse ödeme yapmayacağız gibi açıklamalarda bulundunuz. Yine aklımızda insan sağlığı değil, para olduğunu gösterdiniz. Hadi bakalım sonuçlar kötü geldi ya da beğenmedik. Ne yapacağız Sayın Bakanım? seksen üç milyon Türkiye'nin nüfusu. altı milyon da göçmen doksan milyon. on sekiz yaş altı yirmi milyon düştük yetmiş milyon. İki e, rapelden yüz kırk milyon aşı lazım. Biz zaten şu anda sadece elli milyon Çin aşısına muhtaç kalmışız. Diyelim ki o da bozuk çıktı. Ne olacak Sayın Bakanım koca Türkiye? Sayın Bakanım, ben benim demek istediğim lütfen yaz aylarında oturmuşuz. Biz bu önlemlerimizi daha önceden almamız lazımdı. Bakın iyi bir programla, iyi bir öncelik düşünerekten bunları yapmamız lazımdı. Bunu yine her, her konuda olduğu gibi ülkeyi düşündüğümüz durum bu. Bakalım ne olacak Sayın Bakanım. Ben her halükarda iki bin yirmi bir bütçesinin vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.